Kısa olabilir. Önünüzden süre tutmuyor. Şurada tam süre var ama ya kankam. Kankalar ne yapıyorsunuz? Ay iyi, sen nasılsın? Sen nasıl iyisin ya? E kapı açık. Kapı açık oynuyor. Aa. Bacadan giydim bacadan. Bacadan giydim bacadan. Evet, o zaman disco yapacağız. Arkadaşlar biz disco yapana kadar size bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sürekli videolar da gönderebilirsiniz. Bay bay.